Bu gezegen matematik ve fizik gezegeni. Hani ne ekerseniz onu biçersiniz gezegeni. Sizin frekansınız hangi tohumu ekiyorsa alacağınız ürün odur. Alacağınız ürünün zamanıyla ilgili vesaireyle ilgili aslında sizin bilmeniz gerekir bunu. Neden derseniz siz e, toprağa buğday tohumu ekiyorsanız buğdayın ne kadar da filizleneceğini, ne kadar da işte ürün vereceğini biliyor olmanız lazım üç aşağı beş yukarı. Ama siz arpa ekip de buğday zamanında bekliyorsanız <laughs> burada hayal kırıklığına uğrarsınız. Bu kendi tohumunuzu tanımıyorsunuz demektir. Kendi tohumunuzu tanımadığınızda açığa çıkacak her şeyi yargılarsınız ve başkalarını suçlarsınız. Yine olay kendinizden dışarı döner ve dışarıyı suçlarsınız, evreni suçlarsınız, edebiyatınızı suçlarsınız. Oysa bununla ilgisi yoktur. Frekansınızı tanımak ve sadece frekansınız üzerinde çalışmak yeterlidir bunun için.